Servis botları poliçe kapsamında mıdır?
Dingi botlar son yıllarda hızlandı ve motor gücü arttı. Artık 15-16 metre uzunluğunda kendi sicil kayıtları olan deniz araçlarına dönüştüler. Bu sebeple bağlı oldukları teknelerden ayrı olarak değerlendirilirler. Güvertede taşınabilen daha küçük botlar ise tekne ile aynı ismi taşımaları kaydıyla teminat altında olur.
Seyir sırasında servis botumu teknemin arkasında çekebilir miyim?
Teknik olarak çekebilirsiniz ama bunun bazı riskleri olduğunu hatırlayın. Servis botları kısa mesafeler için tasarlanmıştır ve açık deniz şartlarına uygun değillerdir. Doğal ve teknenin pervanesinin oluşturduğu türbülanslı dalgalar servis botunun zarar görmesine, hatta alabora olmasına sebep olabilir. Ayrıca servis botları kıçtan çekildiğinde sürekli gözle temas olmaz. En küçük bir hasar bile fark edilmezse zamanında müdahale edilemez ve bu botun batmasına kadar gidebilir.